Kalbinin benim için attığını duymak zorundaydım.
Sus.
Sevmek ne demek biliyor musun? O seni sevsin diye bütün dünyayı yenmek demek. Gerekirse hileyle. Gerekirse yalanla.
Sus dedim.
Ceylan o seni sevsin diye biliyordun. Biliyorsun.
Her şey böyle başladı değil mi? Hepsi bunun için mi?
Hayır.
Bu yüzden etrafımdaki her şeyi yıktın. Bu yüzden beni kandırdın.
Ceylan ben ne yaptıysam sen beni sev diye yaptım.
Başardın. Beni Ömer'den ayırdın. Kendine aşık ettin beni. Evlendin benimle, bana sahip oldun sen.